Katarakt tıpkı insanlarda olduğu gibi operatif olarak tedavi edilen bir hastalıktır. Fako tekniği ve bu sırada göz içerisine yerleştirilen lens ile görüş korunabilmektedir. Burada önemli hususlardan bir tanesi, bir canlıda katarakt varlığı tespit edildikten sonra çok da vakit geçirmeden erken dönemde ameliyatın yapılmasıdır. Çünkü henüz lens sertleşmeden, kapsül deformasyonu gelişmeden erken dönemde yapılacak bir fako cerrahisinden çok daha iyi sonuçlar alınabilmektedir. Bu açıdan hasta sahibinin dikkati, meslektaşlarımızın ilgisi ve vakitlice doğru bir müdahaleyle ideal bir operatif teknikle hastaya ışık verilebilmektedir ve ömür boyu hayat standardı yüksek tutulabilmektedir.